Sefo, Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda sahneye çıktı. Deyim yerindeyse yer yerinden oynadı. İlginç kıyafeti ve sarışınlara olan ilgisiyle geceye damga vuran Sefo'nun konukları da ünlüydü.
Sefo'dan önce sarışın itirafı,
Sarışından da hoşlanabiliyorum.
ardından çok konuşulacak aldatma itirafı.
Aldattıysa ve bilmiyorsam helal sana lan. Helal sana. <laughs> Beni kandırdın, helal sana.
Sefo'nun milli maçlardaki ilginç totemi.
Hangi maça gittiysem yendik abi.
Sefo ilk Harbiye konseri öncesinde son derece heyecanlıydı.
Heyecanlıyım. Gerçekten heyecanlıyım. İlk defa Harbiye'de sahne, yani bir kere İrem'e konuk olmuştum ama kendi konserim ilk defa olacak.
Geçtiğimiz günlerde adınıza düzenlenen geceye helikopterle gitmiştiniz.
Ve o işin şovu, hani o gün öyle oldu. Tabii arada da bineriz tabii, yani neden olmasın, geldiyse bineriz.
Bodrum'da biletlerin iptal olduğu konuşuluyor. Sizin Bodrum konseri bilet satışlarınız nasıl gidiyor acaba?
Organizatör yapıyor olsa konseri, evet. Adam şimdi yapamaz, zarar eder ve iptal etmek isteyebilir ama ben kendim yaptığım için hani para kazanma gibi bir amacım yok yani şu an.
Zararına da olsa diyorsunuz, kaç kişi de gelirse ben sahneye çıkarım diyorsunuz aslında.
Aynen. Yani yüz kişi, iki yüz kişi, yani yüz, onlar o kadar da olmaz da tabii. Dolduğu kadar, geldiği kadar yapacağız, eğleneceğiz.
Son dönemde birçok sanatçı albüm çıkarmak yerine single çıkarmayı tercih ediyor. Siz albüm çıkarmaya nasıl karar verdiniz Sefo Bey?
E çünkü hiç albümüm yok, yapmam lazım. Hani hiç harbiyem yok, yapmam lazım. Hani öyle bir birkaç tik var. Albüme tik attım, Harbiye'ye tik atacağım. İşte böyle yavaş yavaş tikleye tikleye dolduruyorum kariyerimi.
Özel hayatınızda biri var mı Sefo Bey?
Keşke olsa.
Sefo Bey, aşka ne zaman tik atacaksınız?
<laughs> Aşka ne zaman onu bilemiyor insan yani. Ee, ne zaman karşıma çıkar ve ne zaman onu tiklerim bilemiyorum.
En son istiyordunuz, biliyorduk.
Pek de istiyorum, hala istiyorum. Yok yani, hani ortada bir şey yok. Yani tiklemek için hazırım ama gerçek bir aşk olması gerekiyor.
Peki sanat dünyasından gerçek bir aşk çıkar mı sizce?
Çıkmaz demek şimdi şey olur ama yani kendi içimden beklentim çıkmayacağı yönünde bir beklentim var ama çıkmaz demek tamamen üstünü böyle karalamak olmaz. Çıkabilir.
Sizi nasıl bir kadın etkiler?
Hiç belli olmuyor ki yani, sarışından da hoşlanabiliyorum, esmerden de hoşlanabiliyorum.
Neler sizi rahatsız eder peki?
Yalan hiç sevmiyorum. Hani doğruyu söylesin, desin ki ben bunu bunu yaptım desin. Eyvallah diyeyim ben de ama yalan konuşmasın. Çünkü yalan konuştuğu anda kalp gidiyor, kırılıyor ve bende bir şeyler bitiyor. O yüzden yalana hiç tahammülüm yok. Ee, onu da ne bekliyor derseniz biraz böyle çok hızlı böyle sinirlenip belki bazen arada kalp kırabiliyorum. Ee, kalbini kırdığım insanlar için de özür dilerim buradan.
Sıradaki soru Sefo'yu biraz terletiyor.
Sefo hiç aldatıldı mı? Veya aldattı mı?
Ya, e,
<laughs> İkincisinde bir durduk ama biz birden başlayalım, ikiye gelelim.
ya ikisini de bilmiyorum ya. Hani çünkü hani bilemezsin, aldatı, hani bildiğim net bir şekilde aldatılıp da ayrıldığım bir adı aldatıp da ayrıldığım bir ilişkim yok.
Ama e, aldattıysa ve bilmiyorsam helal sana lan. Helal sana. <laughs> Beni kandırdın, helal sana.
Sefo'nun milli maçlar esnasında uyguladığı ilginç bir totem de ortaya çıkıyor.
Özel bir boxer'ım var, kırmızı. Hangi maça gittiysem yendik abi. En son maçta da giydim, oturdum ofiste izledim, yendik. Yine giyip gideceğim. İnşallah yeneceğiz.
Skor tahmini alabilir miyiz ona?
Skor tahmini ya üç bir böyle içimden geçen.
Emirhan Çakal'la aranızın açık olduğu biliniyor. Ceza Saygı konserinde bir aradaydınız. Neler yaşandı acaba?
Barışma gibi bir şey olmadı. Karşılaşmadık zaten kendisiyle. Ee, o kadar. Saygı konseri saygıdır.
Protokolde de birlikte oturmamışsınız, yan yana gelmemişsiniz diye duyum aldık ama.
Biz hani kavga... Ben işte sahneye hazırlanıyordum o sıra. O tarafa geçemedim.
Buse Meral ve Rabia Soytürk de Sefo'yu dinlemeye gelenler arasındaydı.
Bol bol dans edeceğiz.
Arkadaşımızın konseri geldik.
Yaz ayları nasıl geçiyor sizin için?
Yeni tatilden döndüm ben. Güzel, dinleniyorum.
Neredeydiniz efendim?
Bali'deydim.
Bali'deydiniz.
Evet. Ben tatildeyim şu an ya.
Konuşalım onun hakkında.
Eğleniyorum, arkadaşlarımla vakit geçiriyorum.
Hı hı.
Konserler, tatiller benim için böyle geçiyor.
Aras Bulut İynemli ile ayrıldığınız yönündeki iddialara ne yanıt vereceksiniz Buse Hanım?
Aras Bey'le de ayrıldığınıza dair iddialar var. Siz neler söyleyeceksiniz? Bunu biz sizden duyalım.
Direkt birinci ağızdan sormak istedik.
Teşekkür ederim. Özel hayatımla ilgili konuşmayacağım.
Dedikodular değil.
Çok sağ olun.
Aşkını haykıranlar, kıskançlığını saklayamayanlar, imajını yenileyenler, saklananlar, görünmek için can atanlar ve daha neler neler. Haftanın manşetlerine birlikte göz atıyoruz.
Manşet çok, vakit yok. Sayısız gündem var ama zaman dar. Magazin dünyası çok ama çok hareketli bir haftayı geride bıraktı. Polemikler, gerilimler, yasak aşk iddiaları, yuva yıkma iddiaları, meydan okumalar, kıskançlıklar, sürprizler ve daha neler neler. İşte haftanın ilk manşeti. Candan Erçetin o eski meşhur polemiğin fitilini yeniden ateşledi. Candan ablası Beyaz'a konserde meydan okudu. Beyaz Candan ablasına ne cevap verdi? iki binli yılların ortaları. Beyazıt Öztürk'ün reyting rekorları kıran Beyaz Şov'una o dönem konuk olmayan neredeyse tek bir ünlü dahi yoktu. Popçusu topçusu, oyuncusu mankeni, komedyeni arabeskçisi, herkes ama herkesin ikinci adresiydi Beyaz Şov. Bir tek Candan Erçetin kalmıştı programa çıkmayan, onu da programa çıkarmayı başardı Beyaz Adam. Beyaz programına konuk olan Candan Erçetin'le dönemin en popüler şarkısı Git üzerinden atışmaya başladı. Candan Erçetin canlı yayın sonrası çektiği bir videoyla cevap verdi Beyaz'a. Beyaz'dan ertesi hafta cevap gecikmedi Candan Erçetin'e. Sonra bir kez daha Candan Erçetin aldı sazı eline. Beyaz verdi aynı şarkıyla cevabı. Böyle böyle tam altı ay şarkılarla tatlı tatlı atıştılar. Ve Candan Erçetin o meydan okumayı karşılıksız bırakmadı. Sezon finalinde Beyaz Şov'a adeta baskın yaptı. Aylar süren bu tatlı atışma canlı yayında da devam etti. Aradan seneler geçti. Beyaz, Beyaz Şov'a ara verdi. Hafta içinde Candan Erçetin sürpriz bir meydan okuma daha yaptı eski dostuna. Meryem Uzerli cephesinden an itibariyle bu sorunun ve Hülya Avşar'a yönelik lince dair açıklama gelmedi. Ancak Hülya Avşar dün kameralar karşısına geçti ve gelen eleştirilere dobra dobra cevap verdi.
Sorduğum sorudan da çok şeyim ayrıca. Ya, mutluyum çünkü doğru bir soru. Yani bu kadar güzel bir kadın neden evlenmeden çocuk sahibi oluyorlar ya da o, o niye öyle bir şey tercih etti? Yani bu soruyu sormak bence çok mantıklı bir soruydu.
Hülya Avşar hiç de pişman değildi sorduğu sorudan. Peki Fatih Altaylı'nın iddia ettiği gibi kıskanmış mıydı Meryem Uzerli'yi?
Fatih bir şey söylememiş.
Yaşananlar hakkında
Fatih'i e, severim çok. E, aynı zamanda şey kıskanacak demiş ama hakikaten kıskanacak güzelliğe sahip. Yani ne yalan söyleyeyim, bir su gibi.
Ve son soru. Madem bu polemik aşktan açıldı, klasik o soruyu soralım Hülya Avşar'a.
neler söyleyeceksiniz Hülya Avşar'ın aşk hayatıyla ilgili?
Ne diyeceğim? Yok ki. <laughs> Olmasın da fazla derinlere girdiler.
Bu arada en başta sözünü ettiğimiz Fatih Altaylı'nın YouTube programında konuk ettiği Meryem Uzerli'ye iltifatları. Usta gazeteci de bu iltifatların ardından sosyal medya lincine uğrayanlardan oldu. Ve yine haftanın çok ama çok konuşulan bir başka magazin olayı. Popçu Nez, yuva yıkan kadın mı? Önce kısacık olayın özetini alalım, manşetlere atalım. iki binli yılların başlarındayız. Nez fırtınası esiyor müzik dünyasında. Danslarıyla olay kadın olmuştu. Ve olayın diğer kahramanı Rüştü Onur Atilla, Türkiye'yi güldüren adam. Evliydi, iki çocuk sahibiydi. Uzaktan en azından mutlu görünüyordu. Hafta içinde patladı bomba. Onur Atilla sosyal medyasından Nez'le olan beraberliğini işte bu fotoğrafla paylaştı. Buraya kadar her şey normaldi. Bir yaz aşkı başlamıştı. Taraflar ilan ediyordu ama asıl bomba bu paylaşımlardan sonra patladı. Nez'e yuva yıkan kadın suçlaması. Onur Atilla henüz on beş gün önce boşanmıştı eşinden ve bu boşanmanın üzerinden çok geçmeden Nez'le ortaya çıkması o iddiaları da beraberinde getirdi. Rüştü Onur Atilla'nın evliliği Nez yüzünden mi bitmişti?
Peki suçlanan diğer isim Nez'in yeni aşkı ünlü oyuncu Rüştü Onur Atilla. O da yaptığı yazılı açıklamayla kendini, eski eşini ve Nez'i savundu.
Evlilikler başlar biter, ilişkiler başlar biter. Bu hayattır. Hayatlara bilmeden, düşünmeden, sormadan müdahale etmek, yorumlar getirmek, sebep sonuç üretmek. Ne iki çocuğumuzun kıymetli annesi ne de kariyerlerini yıllarca döktükleri alın teriyle, yoğun emekle bir yere getirebilmiş ben ve kız arkadaşım bunu hak ediyor. Böyle bir sebeple gündem oyalamak umarım bir daha yaşamayacağım bir tecrübe olur. Sosyal medyada bir gücüm varsa kime ne faydam olacaksa onun için kullanmak isterim. Mesleğimi, neşemi paylaşmak, yanlış gördüğüme ses çıkarmak isterim o kadar.